Öncelikle herkese merhabalar. Denizli çekimlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Sevcan Hanım yanımızda. Sevcan Hanım merhabalar. Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz bizlere?
Tabii ki. Ben Haliç Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Bölümü 2013 mezunuyum. Yani 5 yıldır sektördeyim. Diyetisyen olarak hizmet vermekteyim. Kendi ofisimi da çok yeni açmış bulunmaktayım.
Hayırlısı olsun diyelim. Çok güzel bir ofisiniz var gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Heyecanla danışanlarımı bekliyorum. Mesleğimi çok severek yaptığım için heyecanlıyım. Yani evet.
Heyecanlı bir şekilde bekliyorsunuz. Şöyle diyelim, peki burada ne gibi hizmetler sunuyorsunuz danışanlarınıza?
Öncelikli olarak kişinin ideal kilosunu çok baz alıyoruz. Onun yanı sıra tabii ki de sadece kilo değil, hastalıklarda beslenme ve hastalık öncesinde korunma beslenme olarak çalışıyoruz. Sonrasında spor camiasına da hizmet vermekteyiz. Aynı zamanda çocuklarımıza da beslenme hizmeti vermekteyiz. Özellikle okul çağı beslenmesi önemli. Derslerinde çocuklarımızın daha başarılı olması için, daha yetenekli olmaları için beslenme şarttır.
Daha başarılı.
Özellikle ve özellikle kahvaltı öğünümüz şarttır. Buradan çocuklarımıza
Kahvaltı çok önemli bir öğün, değil mi?
kesinlikle, yani güne kahvaltıyla başladığımız için vücut ne alırsa o şekilde enerjik bir şekilde devam ediyor aslında.
Aslında Sevcan Hanım, baktığımız zaman sadece zayıflama değil, değil mi sizdeki? Kilo almak isteyenlere de yardımcı oluyorsunuz.
Tabii ki yani sadece kilo vermek değil, bunun tam tersi de düşünülebilir. Kilo alımı da zordur, vermekten daha zordur. O anlamda aslında orada daha çok efor sarf ediyoruz diyebilirim.
Teşekkür ederiz. Peki son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır Sevcan Hanım?
Kaliteli, güvenli bir hizmet için DiyetSev, Sağlıklı Yaşam ve Beslenme Danışmanlık Merkezi'ne herkesi beklerim.
Herkesi bekliyoruz diyoruz o zaman. Teşekkür ederiz. Programımıza renk kattınız. Çok sağ olun. Evet efendim, sizler de kaliteli bir hizmet almak istiyorsanız hepinizi bekliyoruz.